Bu bölümümüzde potansiyometre ile servo motoru nasıl hareket ettirebiliriz onu göreceğiz. Öncelikle devremizi oluşturalım. Deneysel küçük devremizi ekranımıza taşıyoruz. Potansiyometreyi buranın üzerinden bağlantılarını yapacağım. Daha sonra da servo motorumuzu kullanacağız. Ekranımıza bu şekilde taşıyorum. Servo motorumuzu çalıştırmak için de pil kullanıyorduk. Pillerimizi de bu şekilde ekranımıza alalım. Pillerden dört tane olması gerekiyor. altı voltla çalıştıracağız. Öncelikle topraklama hattını tek bir hatta bağlıyorum. Buradan siyah yapıyorum. Potansiyometremin sol bacağını topraklama hattına veriyorum. Aynı zamanda burada da toprak kısmı var. Buradan da eksi hatta bağlıyorum. Dikkat ederseniz bu bölümde de eksi hattı var. Bunu bir yana çekelim. Pillerden de eksi hattı buraya veriyorum. Rengini siyah yapalım. Potansiyometremizin bilgi alışverişi için buradan sıfıra bağlayacağım orta bacağını. Bunun rengini de kırmızı yapacağım. Servo motorumuzun da sinyal kısmını bir numaraya vereceğim. Bunu da farklı bir renk yapabiliriz. Mavi yapalım. Potansiyometremizin çalışması için enerji vermemiz gerekiyor. Bunu da üç volta bağlıyorum. Bunun da rengini değiştiriyorum. Kahverengi yapıyorum. Aynı şekilde servo motorumun da gücünü buradan alıp artı hattına veriyorum. Bunu da yine kahverengi yapıyorum. Servo motorumu biraz daha şu şekilde getireyim. Potansiyometre çalışırken servo motoru da bu şekilde görmüş olacağız. Kod kısmına geçiyoruz. Ekranımızı bu şekilde büyütelim. Başlangıçta servo motorumuzun açısını sıfır yapalım. O yüzden çıkış kısmına giriyorum. Pindeki servoyu sıfır dereceye döndür diyorum. Tabi servomuzu bire bağladığım için buradan P bir yapmam gerekiyor. Daha sonra süresiz kısmında potansiyometreden bilgiler alacağım. Ve bunu da servo motorun içine aktaracağım. Giriş kısmına geliyoruz. Burada P sıfır analog pinini oku diyoruz. Sıfıra bağladığım için burayı değiştirmiyorum. Bu bloğumuzun içinde sayısal olarak sıfırdan bin yirmi üçe kadar değerler olacaktı potansiyometreyi çalıştırdığımız zaman. Halbuki servo motorumuz sıfır ile yüz seksen derece arasında. O halde benim bu sayıyı değiştirmem gerekiyor. Matematik bloklarından düşük yüksek bloğunu alıyorum. Öğesi diyorum, şuraya yerleştiriyorum. Ve bunu sıfır ile yüz seksen yapıyorum. Böylece sıfırdan bin yirmi üçe kadar olan sayıları sıfırdan yüz seksen olacak şekilde hemen otomatik olarak değiştiriyorum. Yalnız virgüllü olacağı için bunu yuvarlamam gerekiyor. Yuvarlama bloğunu aldım ve içine yerleştirdim. Böylece yuvarlanmış bir şekilde hemen karşımıza geldi. Daha sonra da şuradaki değeri alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Daha sonra da şu şekilde içine yerleştiriyorum. Böylelikle servom artık potansiyometre kaçtaysa onun değerinde hemen dönecektir. İsterseniz açıyı ekrana da yazdırabilirsiniz. Bunun için de temel kısmına gelelim. Sayı yazacağı için numarasını göster diyorum. Bu bloğu çoğalt diyorum. Ve bu şekilde de ekranda göreceğiz. Şimdi simülasyonu başlat diyelim.
Şu an sıfır. Biraz döndü. Bakalım kaç derece? elli sekiz derece. Maksimuma getirelim. yüz seksen olacak. Bakalım. yüz seksen derece olduğunu gördük. Görmüş olduğunuz gibi. Biraz önce sanki sıkıntı çıktı gibi. Evet. Şu an düzgün çalışıyor. sıfır derece. Evet. Arada takılmalar oluyor sanırım. Çünkü yazıdan dolayı. Şu yazıyı çıkartırsak bakalım nasıl olacak. Simülasyonu başlat diyoruz. sıfır. Çevirdiğim an hareket ediyor. Bakın. Otomatik olarak bu şekilde hareket ediyor. Tabii gerçekte denediğim zaman ne kadar takılma olur bilmiyorum. Eğer sizin için önemliyse bu şekilde yapın. Zaten belli bir zaman sonra bu da e, rayına girecektir. Simülasyonu başlat dediğimiz zaman takılma olsa da eninde sonunda burada yazı geçerken tekrar eski haline gelecektir. Simülasyonu durdur diyorum. İsterseniz şu başlangıçta kısmını atabilirsiniz. Çünkü potansiyometre ilk başta sıfırsa zaten yine sıfır olacaktır. Şöyle tekrar çalıştıralım. Şöyle sıfır alıp simülasyonu durdur diyoruz. Tabii gerçekte çalışırken potansiyometreyi sıfıra almak gerekiyor. Yani süresiz kısmında bunu bu şekilde yapmamız gerekiyor. Böylece potansiyometre ile de servo motoru rahat bir şekilde çalıştırmış olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.